Kocaeli'nin İzmit ilçesinde dördüncü kattaki dairenin penceresinden düşen otuz üç yaşındaki kadın ağır yaralandı. Olay Yenişehir Mahallesi Yeşil Sokak'taki dört katlı binada meydana geldi. H K isimli kadın bilinmeyen bir sebeple dördüncü kattaki dairenin penceresinden düştü. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılan H K'nin hayati tehlikesinin bulunduğu bildirildi.
Bir elli. Cephesi. Yeşil. Tamam. Bir yukarı çıkarız.